Biz Gençlik Meclisi olarak ilk günden beri Adıyaman'dayız. Buradaki halkımızla beraber dayanışma içerisindeyiz. İlk günden beri çadır yapımı olsun, erzak dağıtımı olsun, bu gibi görevlerde kolektif bir şekilde hep beraber dayanıştık. Genç kadınlara ve diğer gençlere çağrımız, burada çok fazla insan gücüne ihtiyaç duyuluyor. Bugün geçtikçe azalmıyor, aksine artıyor. Buradaki insanların gün geçtikçe bize daha çok ihtiyacı oluyor. Bu bağlamda genç arkadaşlarımızı deprem bölgelerine çağırıyoruz.
Öncelikle barınma, ısınma, yeme içme, ondan sonra yani temel olan ihtiyaçlar. Özellikle temiz su da, evet, temiz su ihtiyaçları da vardır. Yani dayanışma, yani yetkililer kendi görevlerini yapmadıkları için bize bir dayanışma gereği duyduk. Bu dayanışma olmasaydı halkın durumu daha da kötü olacaktı. Yani burada bir nevi halkın birlik ve beraberliğini sağlamış olduk. Yani farklı farklı illerden gelerek halkımıza destek olduk. Farklı şehirlerde farklı arkadaşlar da halkımızla dayanışma içerisinde. 300-400'e yakın arkadaş geldi, bizimle dayanıştı. Bizimle çalışmalar yürüttü. Çadır kurmak olsun, erzak dağıtımı olsun. Yani bu tarz çalışmalarda bize yardım ettiler. Yani kolektif çalışma sadece herkesin bir yerde toplanmasıyla değil, ihtiyaca göre konumlanmaktan geçiyor. Yani kendi şehirlerinde yardım toplayan insanlar var. Onlar da bizimle aynı şekilde dayanışma içerisinde. Burada fiziksel güç gerektiği için biz de buradayız. Burada bir şeyler kurmaya çalışıyoruz. Yani yardımların devam etmesi gerekiyor. İnsanların buraya desteğe gelmesi gerekiyor. Bu yüzden tüm genç arkadaşlarımızı burada yardıma bekliyoruz.